Nişanlı bir adama aşık olmamam lazım.
Benim Türk'üm.
Patlat!
YeniBölüm, yine büyük aksiyon ve gerilim dolu sahnelerin habercisi olacak. Özellikle bu hafta Esme ile ilgili herkesi şoke edecek bir gelişme yaşanıyor. Peki patlama sırasında Esme'ye ne olacak? Zarife bu defa hayatını kaybedecek mi? Adil ve Şerif arasında neler yaşanacak? Eleni, Esme'nin başına gelenleri öğrenecek mi? Oruç, Eleni'nin ona aşık olduğunu fark edince nasıl bir yol izleyecek? Şerif'in talimatıyla İvle'nin Hicran'a telefon götürmesi sonrasında neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevapları birazdan. Ama öncesinde Esme'ye bir şey olmasın, Koçeri sonunda kızıyla kavuşsun diyenler, videoyu beğenip yorumlarda desteklerini gösterebilir. Eleni, Oruç, Sevcan üçgeninde yeni kriz. Oruç'un Eleni'nin yanına gitmesiyle yeni gerçekler ortaya çıkacak. Eleni ona artık tamamen aşık olduğunu belli ediyor. Oruç da ona karşı boş değil. Fakat gerçeği söyleyemeyecek. Çünkü hem Sevcan'la nişanlı, hem de Eleni'ye Hicran senin annen diyerek onu kandırdı. Bu yüzden şu an aşkını itiraf etmek için doğru zaman değil. Fakat görünen o ki Oruç ile Sevcan'ın evliliği de gerçekleşmeyecek. Çünkü fırtunaların malı mülkü tehlikeye giriyor. Koçeri her şeyi yakıp yıkacak. Parası olmayan Oruç'la evlenmek Sevcan'ın işine gelmez. Yani bu ilişki yakında bozulabilir. Oruç'un Eleni ile kavuşabilmesi için artık doğru kararı verip Esme ile ilgili gerçeği açıklaması gerekiyor. Esme ve patlama. Esme, Zarife'den gerçeği öğrenmek üzereyken patlama gerçekleşir. Koçeri, Esme'nin içeride olduğunu bilmiyordu. Bu olayda Esme ağır şekilde yaralanacak ve apar topar hastaneye kaldırılacak. Ölmesi beklenmiyor ama kalıcı bir hasar alması mümkün. Hafıza kaybı, duyma sorunları veya zorlu bir ameliyat süreci gibi ihtimaller gündemde. Bu durum Koçeri'yi tamamen yıkacak. Hem kendini hem de yine fırtunaları suçlayacak. Zaten aralarındaki hesap büyümüştü. Şimdi savaş daha da kızışacak. Zarife cephesinde neler olacak? Zarife ölmeyecek. Şerif'le olan güç savaşı giderek büyüyecek. Şerif'in işlerin başına geçmesi onu rahatsız ettiği için aralarında ciddi bir iktidar çatışması izleyeceğiz. Eleni'nin dönüşü ve şüpheleri. Eleni, Esme'nin başına gelenleri öğrenince Trabzon'a geri dönecek ve iyileşene kadar Esme'nin yanında olacak. Aynı zamanda Adil'i sakinleştirmeye çalışacak. Çünkü Adil, fırtunaları temizlemeden rahat etmeyecek. Onu durdurabilecek tek kişi Eleni. Adil, Eleni'nin sözünü asla çiğnemez. Şerif'in hamleleri. Koçeri'nin zayıf anını fırsat bilen Şerif, güçlü bir aileyle işbirliği yapacak.
Koçeri'nin evine, arazilerine ve çevresine saldırılar başlatacak. Maddi ve manevi kayıplar yaşanacak. Ancak Koçeri Şerif'i ele geçirme noktasına kadar gelecek. Son anda Şirin araya girerek oğlunu kurtaracak. İvle, Hicran, Ballı, Gezeb üçgeni. Şerif'in en büyük kozu İvle. Atakan'ı elinde tuttuğu için İvle'yi istediği gibi yönlendirecek. İvle, Şerif'in verdiği telefonu Hicran'a götürecek ve böylece Şerif Koçeri'nin planlarını öğrenmeye başlayacak. Hicran her şeyi duyamasa da önemli detayları aktaracak. Fakat Ballı, Hicran'ın oyununu ortaya çıkaracak. Bunu da Gezeb'e duyduğu ilgiden dolayı yapacak. Hicran'ın bu ihanetinin bedeli ağır olacak. Fadime onu fena halde hırpalayacak. Eleni'nin annesi kim? Şüphe güçleniyor. Eleni'nin Esme'den şüphelendiği artık çok net. Onun annesi olabileceğini hissediyor. Bu yüzden ilerleyen bölümlerde Esme'nin saçından örnek alıp Harvard'da D N A testi yaptırması bekleniyor. Ancak asıl sorun şu. Bu dizide yapılan her D N A sonucu bir şekilde değiştiriliyor. Melina bu defada sonucu değiştirirse yine başa döneriz. Eleni ile ilgili gerçeği Koçeri en son öğrenecek ve herkes bunu ondan saklamak zorunda kalacak. Gezeb, Ballı, Hicran sahneleri gelişiyor. Gezeb'in hikayesi büyüyor. Hicran'a olan geçmişi flashback sahneleriyle işlenecek. Gezeb hala Hicran'a aşık ama aynı zamanda Ballı da Gezeb'e ilgi duyacak. Buradan güçlü bir aşk üçgeni çıkabilir. Fadime İso aşkı. Unutmayalım, bu ikilide de karşılıklı bir aşk var. Yakında gizli buluşma sahneleri gelmesi çok muhtemel. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.